Yaşadığım olayın üzerinden tam bir yıl geçmişti. Başta birini öldürmek çok şaşırtıcı bir haz vermişti ama giderek bu durum acı verici olmaya başlamıştı. Ne zaman gözümü kapatsam onu görüyordum ya da ne zaman zihnimi boş bıraksam o aklıma geliyordu. Ve kaçışı uyuşturucuda bulmuştum. Esrar, kokain, ekstazi, hatta kafa yapan mantarlardan bile kullanıyordum. Bütün zamanımı evde geçiriyordum. İnsanlardan kaçıyordum, hatta kendimden bile. Sonunda bunlardan da kurtuldum. Zihnimdeki kötülüklerden ve korkulardan oldukça uzaktaydım. Ve işte o anda kapımı LSD çaldı.
I know you'd like to have me.
Gayet iyi görünüyorsun.
Evet, iyiyim.
Burada satranç mı oynuyorsun?
Evet, çok içtiğim zamanlarda oynuyorum.
Aa, bir tanesi. Uyuşturucuyu bıraktın mı?
Neden merak ediyorsun?
Yeni bir şey denemek ister misin?
Uyuşturucuyu bıraktım.
Ne getirdin?
LSD.
Tamam, son kez deneyeyim.
Buna hazır mısın?
Nasıl bir etkisi var?
Algının kapıları sonuna kadar açılacak. Ve daha fazlası.
İşte başlıyoruz.
Miss Maggie McGill, she lived on a hill. Her daddy got drunk and left her no will.
Do I lose his respect for being so wild? Hardly. He treats me like a rare and precious jewel. And he goes through the day proud of the fact that with me, he is the world's most imaginative lover. Men pick amazing places for sexual adventure. The wildest adventure proposed to me was in a bathtub we would fill with Jello. All I could think of was how many boxes it would take. What would be the most alluring color, the most delicious flavor, and how would that affect our oral explorations? If the Jello gets firm, would I bounce?
Defol buradan.
As you look around for what's new and different, remember these three important weapons that should be learned to keep a man in love. Imagination, sensitivity to his moods and desires, and the courage to experiment with new sexual techniques, enticing situations and places.
Hayatımın en kötü deneyimini yaşıyordum. Diğerlerine hiç benzemediği kesindi. Yanlış bir şeyler vardı. Bir karar vermek zorundaydım. Ya devam etmeliydim ya da bitirmeliydim. Ve her şeyi bitirmeye karar verdim.